on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bırakmış olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti payidar olması için gençlerimizin ilime, bilime, daha çok çalışmaya, çalışmaya, Türk öğün çalış öğütüne uymaya ihtiyacı var ve tüm gençlerimizi bu çağrıya, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu çağrısına uymaya davet ediyorum. Bildiğiniz üzere on dört Mayıs'ta sandığa gittik ve bu sandık neticesinde e, Bağcılar'da bir tablo ortaya çıktı. Bağcılar'daki siyasi tabloyu değerlendirmeyi siyasilere bırakalım. Yalnız biz Bağcılarlı olarak maalesef Türkiye nüfusunun yüzde birini oluşturmamıza rağmen altı yüz milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Gazi Meclis'e maalesef ki Bağcılarlı bir milletvekili gönderemedik. Nüfusa vurduğunuz zaman en az altı tane Bağcılarlı milletvekilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmesi gerekirken maalesef listelere seçilemeyecek sıralara Bağcılarlı hemşerilerimiz bütün siyasi partilerde konmasına rağmen seçilemeyecek sıralarda oldukları için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Gazi Meclis'te Bağcılarlı bir hemşerimizin olmadığını üzülerek vurgulamak istiyorum. Bunu Bağcılar'da siyaset yapan herkesin şapkasını önüne koyup değerlendirmesi gerektiğini ifade ediyorum. Bizim sevdamız Bağcılar'sa, bir sevda Bağcılar'sa biz bu noktaya dikkat çekmekte yarar görüyoruz. Bağcılarlı bir milletvekilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmaması maalesef ki Bağcılar'da siyaset yapanların şapkayı önüne koyması gerektiğini ortaya koyuyor. Hangi partiden olursa olsun Bağcılar'da yaşayan bir ferdin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizleri temsil etmesi önemli, önemli, önemliydi. Maalesef siyaset Bağcılar'ı yok saydı. O istemeye gelince programları üst üste düzenliyorlar, davet ediyorlar. Bağcılarlı hemşerilerimiz gidiyorlar ve seçim günü de gidip sandıkta oylarını kullanıyorlar.
Lütfen altını çizerek söylüyorum. Bağcılarlı hemşerimizin olmaması önemli, önemli, önemli. İstanbul'un üçüncü büyük ilçesi, Türkiye'nin büyük ilçelerinden bir tanesi olan Bağcılar'ın siyaseten yok sayılması maalesef ki sevdası Bağcılar olan bir Bağcılar evladı olarak beni üzüyor. Takdiri de siz yüce Türk milletine ve Bağcılarlı hemşerilerimize bırakıyorum. Siyasetçi dostlarımıza, arkadaşlarımıza da buradan bir kez daha şapkayı önlerine koyup düşünmeleri gerektiğini ifade ediyorum. Burada noktalıyorum. Saygılar, sevgiler. Bir başka videoda görüşmek üzere.